Çiçekten böyle balını alacaksın. Devam, devam. Go! Kime ne ya? Bana ne oğlum?
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Ara hadi ya.
Kime lan?
Kırığını ara oğlum. Lan kırığını ara da bir arkadaşıyla bir gelsin akşam.
Ne diyorsun oğlum sen? Benim yok kırığım mırığım.
Nasıl? İstanbul'da herkesin kırığı yok mu oğlum?
Yok.
Nasıl ya oğlum siz ne sıkıcısınız lan? Aynı benim hayatım ya. Aa.
Aa Bilal amca.
Ozan.
Hoş geldin Bilal amca, nasılsın?
Sağ ol oğlum. Başım sağ olsun.
Sağ ol Bilal amca.
Başım sağ olsun Ozan.
Sağ ol.
Ozan? Bu valiz ne lan? Hayırdır?
Ha amca Isparta'ya gidiyorum da üniversiteyi kazandım bu sene nihayet. <laughs>
Kazandı.
Ulan. Ulan, ulan, ulan ya. Sen ne fontiri kontoncu çıktın ulan.
Ne oldu lan?
Çocuğu uzağa okula yolluyorsun ha. Şeytan! Şeytansın sen. Ha!
Baba ne oluyor ya? Ne diyor Bilal amca şeytan meytan?
Ya oğlum boş ver, abuk subuk konuşuyor ya. Sen haydi oğlum otogara git. Sen otobüsünü falan kaçıracaksın. Hadi oğlum.
Tamam.
Nereye?
Gel.
Bir dur. Ya dur.
Hadi görüşürüz.
Hayati amcaoğlu bir dur ya. Biz de amcası sayılırız. Bir öğüt verelim çocuğa. Bak şimdi Ozan. Önünde harika günler var. Ben üniversiteyi 4 sene okudum. Ayrı evde yaşadım. Ve bir fontiri kontonum bile yoktu biliyor musun? Bak bu benim en büyük pişmanlığımdır. Sakın benim düştüğüm hataya düşme oğlum. Dersin mersin Allah belasını versin ya. Her gün takıl tamam mı oğlum? Gitsin Buse'ler gelsin Merve'ler. Gitsin Elif'ler gelsin Gözde'ler. Hep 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 hiç durmadan oğlum, hiç durmadan oğlum. Ozan.
Lan ne yaptın çocuğa? Lan çocuğu krize soktun. Kendine gel oğlum. Dinleme onu. Boş boş konuşuyor oğlum. Hadi sen şimdi git otobüsüne bin. Allah sana zihin açıklığı versin oğlum. Ondan sonra oraya varır varmaz da beni ara, tamam mı oğlum?
Tamam baba.
Hadi bakalım oğlum, hadi.
Sinirlerimi bozdu ya.
Tamam oğlum, normal. Yıllardır böyle yaşıyorum ben.
Hadi amca görüşürüz.
Ozan'ım kendine çok iyi bak. Unutma. Carpe diem.
Anı yaşa. Gitsin Buse'ler, gelsin Merve'ler.
Bırak lan çocuğu!
Hadi oğlum.
Ulan abuk subuk akıllar verme çocuğa. Okuyacak o.
Tabii okuyacak.
Manyak! Çirkin!
Aa!
Oğlum hadi, hadi güle güle. Hadi selametle oğlum.
Tamam baba, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ne kızıyorsun ya amcaoğlu? Biz de öğüt veriyoruz. Bu da bir eğitimin parçası yani.
Ne parçası lan? Ne parçası? O şeyin her şeyin bir parçası yapma artık, yeter! Yeter be! Çocuk okuyacak, saçma sapan akıllar veriyorum. Ya o saf temiz kadın. Ona da öyle tuhaf tuhaf yakıştırmalar falan oluyor mu oğlum ya?
İyi akşamlar. Yine ben. Size cevizli pestil getirdim. Yengemler Gümüşhane'den gelirken bize de almışlar, size de getireyim dedim. Kuvvet olsun, şifa olsun.
Sağ ol, zahmet ettin.
Ne demek? <laughs> Ağzınız tatlansın, afiyet olsun. Ben gideyim o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ulan, ulan, ulan. Ulan, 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 ulan.
Niye var ulan?
Fırına verilmiş mercimek var. Takaşta tukaş da var. Fontiri konton var.
Yok ulan, vallahi de yok, billahi de yok ya.
Lan bırak. Oğlum, cevizli pestil de bir mesaj değilse bu kız sana daha nasıl mesaj verecek? Elinde içeri neyle girsin istiyorsun ya?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.